Bugün elimde beni çok şaşırtan, çok beğendiğim bir cihaz var. Anlatacaklarım çok hoşunuza gidecek ve eminim ki bu videonun sonunda bu cihaza aşık olup buradan öyle ayrılacaksınız. Ben böyle ikisi bir arada ürünleri çok seviyorum. Özellikle de taşınabilir ama aynı zamanda böyle klavyesi olan tabletlere bayılıyorum. Çünkü her yerde gidip rahatlıkla çalışabiliyorsunuz. Hafif falan vesaire derken Huawei'nin MateBook E'si çok enteresan bir şekilde beni 12'den vurdu tam buradan. <laughs> Çünkü bunun üzerinde Windows kurulu. Şimdi şöyle başlayayım. Bu bir tablet. Okey. Ama içinde Windows var. Bir yandan klavyesinden beraber kendisi bir notebook oluyor. Çok iyi bir ekran oranına sahip bir tablet var elimde. Büyük bir tablet var. Parlaklık oranı yüksek ve bu sayede hele hele şimdi yaz ayları da geliyor.
Yaz ayları.
Güneş yerlere çıkıp artık açık alanda çalışmaya başlayacağız. Rahatlıkla çalışabileceğiniz bir cihaz var yanımda gene. Windows 11 var. Windows 11'den hepimiz nefret ettiğimiz için <laughs> bir şey diyemeyeceğim ama şaka bir yana Windows 11'den beraber geliştirmeleri Windows 11'in düzeltmeleri arttıkça daha da rahatlıkla kullanılabilir bir hale gelecek bir cihaz var. Şimdi şunu söyleyeyim. Hemen soruları biliyorum. İşte bununla çalışabilir miyim? Ödev yapabilir miyim? İşte kalemcik nasıl çalışıyor? Vesaire vesaire. Şunu söyleyeyim. İçerisinde hem depolama alanı sağlam SSD bulunuyor. Hem 16 GB RAM'i var. Hem çok yüksek bir Intel işlemciye sahip. Bu çok iyi bir notebook. Klavyesinden beraber, Bluetooth klavyesinden beraber kullandığınız zaman ki geniş bir klavye var, rahat kullanabileceğiniz bir klavye var, geniş bir touchpad'den beraber. Burada bana gönül rahatlığından güvenebilirsiniz. Ben bu cihazı yaklaşık olarak 2,5 haftadır aktif kullanıyorum. Hem notebook'la yapabileceğim her şeyi yaptım, hem tabletle yapılabilecek her şeyi yaptım. Şimdi notebook kısmında zaten benchmarkları görüyor olacaksınız. Kendi alanında, bu arada şunu söyleyeyim, bu göreceğiniz benchmarklar bu tableti notebook'larla karşılaştırıyor. Yani notebook performanslarına baktığınız zaman bu tablet notebook'un ortalamanın çok üzerinde olduğunu zaten gözlemleyeceksiniz. Performans bakımından yüksek bir cihaz var elimizde. Bununla oyun oynayabilir miyim? Çünkü zaten çalışabilir miyim sorusunu geçtim fark ettiyseniz. Oyun oynayabilir miyim derseniz Thunderbolt girişi var. Buradan monitöre bağlayıp veya işte isterseniz Wi-Fi 6 destekli veya Bluetooth destekli 5.1 olması lazım. Ondan beraber kablosuz cihazlara bağlayıp oradan sunum yapabilirsiniz, oyun oynayabilirsiniz. Counter Strike, World of Warcraft rahatlıkla hepsini bu cihazda çalıştırabilirsiniz. İçiniz rahat olsun. Ekran kalitesini tekrar tekrar altını çizmek istiyorum ama madem oyun dedik, işin içine biraz filmi de falan da eklersek dört tarafından birden destekleyen bir hoparlör sistemi var içerisinde ve ses performansı da gerçekten müziksever bir adam olarak konuşuyorum. İyi bir müzik dinleyicisi olarak konuşuyorum. Çok çok iyi böyle bir cihaza göre. Cihazla ilgili olumsuz bir şey söylemek çabası içerisindeyim.
Ne diyebilirim? Düşüneyim. Bütün bir gün yetebilecek bir pil ömrü var. Ne kadar olumlusu olursa eğer. Ama beraberinde gelen hızlı şarj özelliğine sahip cihazla beraber bunu 1,5-2 saat içerisinde tekrar %100 şarja kavuşturabiliyorsunuz. O yüzden hani kısa süre içerisinde aslında bu eksikliğini de bir yandan halledebiliyorsunuz. Beraberinde gelen kalemcikle beraber rahatlıkla çizim yapabiliyorsunuz. Tabii ki el yazısını falan hepsini tanıyan programları rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Şimdi biliyorum aklınızda cihazın ne kadar hassas olduğu, çizimde ne kadar performanslı olduğu ile ilgili aklınızda sorular var. Şunu söyleyeyim, biz Singing Giant'ta, yani kendi oyun firmamızda yapacağımız konsept art çizimlerinde bu cihazı kullanacağız bundan sonrası. Benden sonra bu cihaz Oğuz'a gidecek ve Oğuz bunu kullandı. O yüzden ben Oğuz'a dönüp Oğuz'a soracağım. Oğuz, ne diyorsun? Bunun ne avantajı var? Neyini sevdin, neyini sevmedin abi?
Öncelikle Photoshop'un tam sürümünü kullanabildiğimiz tek ekranlı cihaz.
Photoshop'un tam sürümünü kullanabildiğimiz tek ekranlı cihaz.
Evet. Bunu diğer ürünlerde kullanamıyoruz işte. Diğer tabletlerde de kullanamıyoruz. Yani bir ekstra bağlı olmadan.
Ekstra bağlı olmadan kullanılamıyor diğer cihazlarda. Süper.
Normal diğer çizim tabletlerinde olduğu gibi baskı hissi gayet iyi. Güzel algılıyor. Çizim yaparken eli ekrana koyduğunda eli algılamıyor. Kalemi algılıyor sadece.
Baskı hissiyatı güzel. Bir de bunu ben de çok seviyorum mesela Oğuz. Elinizi algılamıyor çizim yaparken. Yani hem hassas bir şekilde baskınızı anlıyor ama elinizi algılamıyor. Rahatlıkla çalışabiliyorsunuz.
Evet.
Bu kadar.
Çok sevimli, oldukça güzel bir cihaz yani. Öyle söyleyeyim.
Katkınız için teşekkürler Oğuz Bey deyip tekrar stüdyomuza geri dönüyoruz. Güvenlik açısından derseniz cihazın üzerinde parmak izi okuyucusu var. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hani <laughs> şimdi arkada belki de işin dalgasını geçiyoruz. Sade bir tasarım var diye. Zaten bir tabletten <laughs> çok da karışık bir tasarım bekleyemezsiniz ama enteresan bir özelliği var. Şimdi fark etseniz cihaz fazla kuvvetli. Ve bunun için aslında içerisinde küçük bir soğutma sistemi bulunuyor ama o kadar sessiz çalışıyor ki bu fan. Hani var mı yok mu ben söylemesem anlamanız mümkün değil diyebilirim size. Çok yüksek performansa çıktığı zaman bile hissetmiyorsunuz bunu. Ve dediğim gibi çok yüksek performansta bütün gün kullanırsanız bir gün boyunca bu cihazı rahatlıkla elinizin altında bulundurabilirsiniz. Tabii ki artık Huawei cihazlarda olmazsa olmaz bir süper cihaz konusu burada da var. Bunu neredeyse artık her Huawei videosunda söyler olduk ama belki de bundan sonra söylemeyeyim, siz <laughs> öyle oldunuz varsayın. Yani cep telefonunuzun ekranını tabii ki bu cihazın üzerinde gösterebiliyorsunuz. Eğer cep telefonunuzda Huawei ise Huawei olan herhangi bir cihazla bunu rahatlıkla mesela hoparlöründe falan eşleştirip kullanabiliyorsunuz. Yani Windows'un içerisinde bu özellik de eklenmiş ki genelde biz bunu Huawei'nin kendi HarmonyOS cihazlarında görmeye alışmıştık ama burada da aynı özellik devam ediyor. Her bakımdan eksik bulmakta zorlandığım, çalışmak istiyorsanız çalışmak için İşte okulda kullanacaksınız. Okulda kullanmak için uzun yıllar boyunca elinizin altında bulunabilecek, ufak tefek oyunları da oynayabileceğiniz, ergonomisi çok iyi olan, çok hafif bir cihaz var. Eksik bulamıyorum açıkçası. Hani tek dokunabileceğim taraf fiyatı olur ama zaten o kısımda biliyorsunuz çok fazla girmiyoruz. Çünkü herkesin bütçesi kendine göre ama şunu söyleyeyim, Huawei MateBook E uzun dönemli yatırım yapıp kullanabileceğiniz bir cihaz. Hani bundan sonra ne gelir bilmiyorum. İşte içerisine kendi sim kartımızı takıp kullanabileceğimiz bir ekstra model mi eklenir? Ne bileyim işte belki klavye biraz daha farklı gelebilir falan gibi bir takım iterasyonlar olabilir ama şimdilik kullanabileceğiniz, piyasada bulabileceğiniz en iyi cihazlardan bir tanesi bu. Ben bu aralar biraz fazla dağıtmaya başladım bu ödülleri ama ne yapayım, gelen cihazlar çok iyi. Bu sonuna kadar hak ediyor. Editör seçim ödülünü de bu cihaza veriyorum. Bizden şimdilik bu kadar. Sonraki incelemede görüşürüz. Hoşçakalın.